Kim istemez dik durabilmeyi, değil mi? Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Hande Şeker. Evet, bugün boyun ağrısı olanlar, sırt ağrısı olanlar ya da duruş bozukluğu olanlar için ve güçlü sırt kasları için buradayım. Hazırsanız mat başında sizi bekliyorum. Sırt kaslarımızı güçlendireceğiz. Evet, mata yüzüstü uzanıyoruz. Kollarımız, bacaklarımız uzun. Pubik kemiğimi yani üçgenimi yere bastırıyorum. Şimdi başım da yüzüm de yere doğru dönük ve nefesimi alırken tek kolumu ve tek bacağımı göğsümle birlikte yukarıya kaldırıyorum. Diğer elim yerde, diğer bacağımda. Ve indim. Nefes alarak diğer kol, göğüs ve bacak yükselsin ve in. Al nefes ve ver. Dördüncü sayımız, al nefes ve ver. Yukarıda nefes almaya özen göster. Boynun dümdüz olsun. Başını böyle yukarılarda bir şey arıyormuş gibi kaldırma. Ve indim. Altı, yedi, sekiz, dokuz ve son. Harika. Şimdi yine tek elini bas. Bacakların yerde bu sefer ve tek kolunu kaldır. Nefesini vererek dirseğini bük ve yana doğru dönmeye çalış. Ve tekrar karşıya uzat. İki. Aynı kolla yapıyoruz. Üç. Harika. Dirseği büktüğünde kürek kemiğini de ittirmeye çalış arkaya doğru. Ve beş. Ve altı. Yedi. Sekiz. Bravo. Dokuz. Ve son. Hadi bakalım diğer kol. Hop. Bir. İki. Kütürdemeleri duyuyor musun? Kütürdemeler geliyor mu? Üç. Dört. Beş. Evet, biraz zor. Altı. Yedi. Duyuyorum sizi buradan. Sekiz. Sen de biraz zor yapmışsın. Dokuz. Ve son. Süper. Şimdi kollarımı olduğu yerde ikisini birden yukarıya kaldırıyorum. Bu arada biraz dinlendirdim sizi.
Yapabiliyorsan bacaklarını kaldır. Belin ağrıyorsa indirebilirsin. Önemli olan kol. Şimdi nefes vererek kolları dümdüz arkaya doğru al ve alırken önde. Ver nefes iki. Alırken avuç içlerin birbirini göstersin arkada. Tamam mı? Önde önemli değil. Arkada birbirini gösteriyor. Son dört. Vücudun sabit, herhangi bir yağlanma yok. İki ve bir ve son. Avuç içlerini yukarıya döndür ve bir, iki, üç koldan, omuz ekleminden kol yukarı çıkıyor. Dört, üç, iki, bir ve bir dinlenelim. Başını bir tarafa çevir ve dinlen. Belinde böyle küçük ısınmalar, ağrılar hissedebilirsin. Korkma, sıkıştığı için. Önemli bir şey olduğunu düşünmüyorum. Şimdi ellerini yerleştir. Omuzlarından biraz daha önde olsun, tamam mı? Yani dirseklerin yere değsin, omuzları kulaklarına çıkarma. Son hareketimiz dayan. Nefes alarak dirseklerine bas ve göğsünü dışarıya ittirerek yüksel. Bu bel ağrısı, bel fıtığı olanlar için bu kadar yeterli ya da skolyozu olanlar için, yani omurga eğriliği olanlar için. Ama eğer ki yoksa ve iyi hissediyorsan yüksel biraz daha. Kollarını dümdüz yapmaya çalış ama bu yanlış. Tamamen omuzları bastırıyoruz, tamam mı? Şimdi tekrar dirseklerine in. Aslında kollar da çalışıyor çaktırmadan. Ve tekrar yüksel. Eğer iyiysen daha çok bas. Yukarı ve verirken aşağıda. Ve alırken hop yukarı. Başta bak tam omuzlarımın üzerinde, böyle tepelere bakmıyor, aşağılara bakmıyor. Tamam mı? Gövdeyle yap hareketi. Başınla yapma. Hep yukarıya uzuyorum ve karşıya uzuyorum. Son iki. Ve hadi son kez. Ve yavaşça indik. Hadi bakalım beli birazcık esnetelim, rahatlatalım. Çocuk pozisyonu. Ve yavaşça yükseliyorum. Süper. Bellerimizi de esnettik. Evet, bugün daha dik duruşlar, daha doğru postürde duruşlar için, hatta boyun ağrılarınız varsa, sırt ağrılarınız varsa bunlardan da kurtulmak için güçlü sırt Hazırladım sizlere. Umuyorum memnun kalmışsınızdır. Eğer bu videomu beğendiyseniz, hatta diğer videolarımı da beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve sosyal medya üzerinden arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Evet, bugünkü dersi düzenli bir ay kadar yaparsanız farkları göreceksiniz. Öncesi ve sonrası yapanlar varsa eğer lütfen kendinizi bu derse başlamadan önce yandan fotoğrafınızı çekin ve sonra bir ay sonraki fotoğrafınızı da çekin ama düzenli yapmanız önemli. Lütfen benimle paylaşın. Ben de sizi paylaşayım mutlulukla. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın, bedeninize iyi bakın ve hep benimle kalın. Hoşça kalın.